Whoa, Black Betty, bam lamb, whoa, Black Betty, bam lamb, Black Betty had a child, bam lamb, the damn thing gone wild, bam lamb, said a word not of mine, bam lamb, the damn thing gone blind, bam lamb, I said, oh, Black Betty, bam lamb, whoa, Black Betty, bam lamb.
Ben.
Yok ya, her türlü.
Evet.
Aa, şenliği siz ayarlasanız çağıracağınız üç grup.
Şenliği ben ayarlasam üç grup. Bu Kardeş Türküler, Yeni Türkü. <laughs> Üçüncüsü kim? Başka kim var? Ha, bir de Feridun Düzağaç'ın grubu yok ama M F olabilir.
M T D Magic.
Evet ya, biraz daha, daha şey yaparız, hard rock yaparız herhalde, evet, böyle metal falan.
Çıkmasını Da Daft Punk, Pink Floyd, Guns N' Roses.
Teşekkür ederim. Or singers, whatever.
Athena. Turkish groups, right?
It doesn't matter, but if you want to choose Turkish group, that's okay.
Since we're in Turkey, like I choose Athena. Athena is like my best Turkish group.
Aa, grupları siz seçseniz üç grup veya şarkı.
Üç grup veya şarkı. Türkiye'de yabancı olmak zorunda mı? Sa- herhangi biri. Vallahi burada ben ben Led Zeppelin'i çok görmek isterdim burada. İkinci olarak Yıldız Tilbe'yi çok görmek isterdim. Üçüncü olarak da Tarkan diyelim. Ebru için Tarkan diyelim, evet.
Seçeceğim üç grup. O. Ya, bir tane yabancı söyleyeyim. Kesin Kasabian. Aa, bir tane konserine gitmek isteyeceğim birisi ama gidemedim. Çok üzgünüm bundan dolayı. ODTÜ'de görmek isterdim. Ben iki bin altı yılında geldim. iki bin beş yılında gelmiş o. Kazım Koyuncu. Evet, iki bin beş yılında gelmiş. İki, şu ankilerden bir Türk grup söylersem de Flört diyorum. Üç tane.
Athena'yı alırdım herhalde ben. Yabancı alabiliyor muyuz? Bir Linkin Park alırdım. Athena, Linkin Park. Bir de bir de Metallica alayım ya. Parasıyla mı sanki, ne olacak?
Athena, Mor ve Ötesi ve Yeni Türkü.
Benim de Athena, Duman, Mor ve Ötesi.
Yok, teşekkürler.
Hmm. Güzel. Türkiye'den olmak zorundalar mı? Yoksa?
Hayır hayır, istediğin yerden.
İstediğim yerden.
Mikrofona konuş.
Ölü mü canlı mı?
Fark etmiyor.
Şimdi madem hayal dünyasında yaşayacağız, ne bileyim bir Eric amcayı, Eric Clapton'ı görmeyi isterdim tabii yani.
Ben Pavarotti gelsin isterdim ODTÜ'ye. <laughs> Başka?
Pavarotti güzelmiş.
Türkiye'den de Mor ve Ötesi'ni getirememişler.
Aynen, Mor ve Ötesi. Mor ve Ötesi tercih.
Yazık olmuş.
Başka?
Ee, başka?
Ayhan Sicimoğlu aslında çok eğlenceli olabilirdi eğer gelseydi.
Bir de e, Necati ve Saykolar. <laughs> Tabii ki de.
Aynen.
Grup.
Veya insan.
Ee, Metallica.
Ee, Duman. Ha, Ergence oldu. Bir de Spice Girls.
Valla bunları pek sevmedik. Eskiden çok efsane şenlikler oluyordu yani. Böyle Cem Köksal falan gelmişti hatırlıyorum on sene önce. O yüzden bilemedim yani, bir fikrim yok şu anda.
Serbestsin. Herhangi üç grup seçebilirsin.
O zaman Bedü'yü seçerdim. İkincisi e, e, şu anda aklıma gelmiyor, ne bileyim. Bilemedim. E, Duman güzel çalmıştı, onlar gelebilir ikinci olarak. Üçüncüsü de M F Ö gelse iyi olurdu.
M F Ö, Sezen Aksu, Göksel.
Üç grup. Grup değil de insanlar olabilir yani. Ha, tamam. Ee, o zaman bir tanesi İnna. Ee, başka ne olabilirdi? Eren bir tane de sen söyle.
Ben?
Evet.
Adamlar diyorum ben.
Hadi bir tane de adamlar. Başka? Ee, başka kim olabilirdi? Göksel. Göksel'miş. Bir tane de Göksel'miş.
Teşekkür ederim.
Ceza birincisi kesinlikle. İkincisi Manga olabilir. Üçü de Duman olurdu.
Düşünmedim açıkçası, bilmiyorum ama bunların çıkmamasını isterdim yani. Bedü açıkçası lise mezuniyetime dahi getirmez.
Grupları sen seç.
Eloy, Camel, King Crimson.